Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat 16.00'da izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda 12 burca ait 17 Şubat 2024 yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece sorun yaşamayacaksınız. Genel olarak sizi memnun edecek adımlar atacak olmanız da önemli. Doğru planlama sayesinde her türlü sorunun ve sıkıntının da üstesinden gelme ihtimaliniz var. Olaylar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şeyin daha ileriye gitme ihtimali var. Kendini fazlasıyla enerjik ve üretken hissedeceğin bir gün seni bekliyor. Bu durum özellikle profesyonel hayatında etkilerini fazlasıyla hissettirecek. Öte yandan çevrendeki insanlara da pozitif enerjini arttırarak oldukça verimli bir çalışma ortamı sağlaman mümkün. Fakat iş yaşamında ilerleyen pozitif süreç ne yazık ki özel hayatın için geçerli olmayabilir. Aile içerisinde çıkabilecek tartışmalar canını oldukça sıkabileceğe benziyor. Sana tavsiyem, tartışmalara katılmadan önce ortamın biraz yumuşamasını beklemen olacaktır. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal adımlar atabilirsiniz. Hislerinizi net olarak ifade edebildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi şekillenebilir. Hata yapmaktan kaçınmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, hedeflediklerinize ulaşma konusunda kendinizi daha şanslı ve istekli hissedeceksiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Çabalarınızın karşılığını alabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha kontrollü olmaya çalışın. Gelir ve gider arasındaki olumsuzlukların son bulmasını sağlamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızdaki insanların sizinle uyum içerisinde olmasını sağlamalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmaktan kaçınmalı ve doğru bildiklerinizi uygulamaya çalışmalısınız. Kişisel sorumluluklarınızı yerine getirmeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. İstediklerinize ulaşabileceğiniz bir gündesiniz. Yaratıcı yönünün fazlasıyla ön planda olacağı bir gün seni bekliyor. Bu sayede özellikle iş yaşamında ön plana çıkabilir ve adından söz ettirebilirsin. Aynı zamanda profesyonel yaşamında bu şekilde ön plana çıkmak, cesaretini ve motivasyonunu toplamanda da sana yardımcı olacaktır. Fakat aşk hayatında canını sıkabilecek durumların gündemde olması muhtemel. Özellikle kıskançlık krizlerinin yaşanabileceği bu günde sana tavsiyem, meseleleri sakin ve sağduyulu bir biçimde ele alman olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu.
Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, yüzeysel düşünmekten kaçınmalısınız. Moralinizi bozabilecek bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak ifade etmeniz gereken bir gündesiniz. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, belirsizlikler üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Doğru ve net adımlar atabildiğiniz sürece her türlü sorunun ve sıkıntının da geride kalma ihtimali var. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Amaçlarınız üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Bilinçli olmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 3. sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi her açıdan daha enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. Olumlu etkiler alabileceğiniz bir süreçtesiniz ve bu da her türlü sorunun yavaş yavaş geride kalabileceği anlamına geliyor. Kişisel sorunlarınızı da artık çözüme kavuşturmalısınız. Sıkıntılar ne kadar zorlayıcı olsa da üstesinden gelebileceğinize inanmanız gerekiyor. Gireceğin ikili iletişimlerde dikkatli olman gereken bir gün seni bekliyor. Özellikle özel hayatında çıkabilecek anlaşmazlıklarda istemeden karşı tarafı kırman mümkün. Bu gibi durumların önüne geçebilmek adına kelimelerini seçerek konuşmanı tavsiye ederim. Aksi takdirde karşı tarafı fazlasıyla incitebilirsin. Öte yandan iş yerinde son zamanlarda süregelen dengesizlik oldukça tedirgin hissetmene neden olabilir. Fakat unutmamalısın ki, sergilediğin azimli çalışma sayesinde bu süreci en az zararla atlatabilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, herhangi bir adım atmakta zorlanmayacaksınız. Duygularınızı açıkça ifade etme şansınız da var. Dengeli olabildiğiniz sürece mutluluğa ulaşmanızın da zor olmayacağını bilmelisiniz. Hata yapmamaya çalışın. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşıklıktan uzak durmalı ve atacak olduğunuz adımları ona göre atmalısınız. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanızın genel olarak çok da zor olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha temkinli olmaya çalışın. Fırsatlar üzerinde etkinlik gösterebilirseniz, her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 4. sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, etrafınızdaki insanlara daha yakın yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. İletişime girmekten kaçınmayacağınız bir süreçtesiniz. Mümkün olanlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz takdirde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden geleni yapmaya çalışmalısınız. Geleceğe dönük yaptığın planların yavaş yavaş gerçekleşmeye başladığını görmek umutlarını tekrar yeşertebilir. Motivasyonunu tekrar toplayacağın bugün de çevrendeki insanların enerjini düşürmelerine izin vermemelisin. Koyduğun hedeflere emin adımlarla ilerlediğin takdirde her şeyi başarabileceğinden emin olabilirsin. Öte yandan aile ilişkilerinin fazlasıyla geliştiğini hissetmen mümkün. Bu durum uzun süredir konuşmak istediğin ama doğru zamanı kolladığın konuları gündeme getirmek için iyi bir fırsat. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, duygularınızı ifade etmek isterken ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak ifade etmeye çalışın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Enerjinizi doğru kullanmaya çalışın. Doğru planlama sayesinde her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekmekte. Daha dengeli olmalısınız. Bugün, finansal durumunuzu yakından ilgilendirebilecek her ne varsa ona odaklanmaya çalışın. Etkin adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidecek. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 5. sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerde biraz daha sabırlı olmalısınız. Kendinizi her açıdan daha canlı hissetmeye başlıyorsunuz. Yaşam enerjiniz üst seviyelere çıkmakta. Cesaretinize de her zamankinden daha fazla ihtiyaç duymaya başlayacaksınız. Doğru olduğuna inandığınız adımları atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacaktır. Bugün, geçmişinden gelen deneyimler sayesinde karşılaşacağın sorunlarla rahatlıkla başa çıkabileceğin bir gün. Sorunların çözümünde kendinden emin bir tavır sergilemen, kendine olan güvenini de tazeleyecektir. Öte yandan bugün kendini farklı ortamlarda bulman mümkün. İçerisine gireceğin yeni ortamlarda kendini seviyeli ve tam da hayalini kurduğun iletişimleri kurarken fark edebilirsin. Sana tavsiyem, detaylara takılmadan anın tadını çıkarman olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya odaklanmalısınız. Genel olarak kendinizi daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha temkinli ve kontrollü olmaya çalışın. Aldığınız ve alacak olduğunuz kararların arkasında durmayı başardığınız sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Sınırların bilincinde olmanız gerekmekte. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 6. sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ev ve aile hayatınızı ilgilendiren konularda kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Ev hayatınıza karşı biraz daha iyimser olmaya çalışın. Cesaretinize her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyabilirsiniz. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bu dönem içerisinde her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali de var. Kendini fazlasıyla enerjik hissedebileceğin bir gün seni bekliyor. Sahip olduğun bu pozitif enerji sayesinde gireceğin iletişimlerde baskın taraf olma ihtimalin fazlasıyla yüksek. Bu nedenle iş yerinde uzun süredir tamamlanması beklenen anlaşmaları tamamlamak için çeşitli adımlar atabilirsin. Öte yandan aile ilişkilerinde bir takım sorunlarla karşılaşman mümkün. Özellikle yaşam tarzın üzerinden yargılandığını hissedebilirsin. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, sakin bir şekilde karşı tarafa kendini anlatmaya çalışman olacaktır. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, ilişkiniz için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmalısınız. Yararınıza olabilecek yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. Güzel gelişmelerle karşılaşacak ve bundan da istediğiniz gibi yarar sağlayabileceksiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Başarıya giden yolda emin adımlar atabileceksiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha sabırlı olmaya çalışın. Hata yapmadığınız takdirde her şey daha da iyiye gitmeye başlayacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 7. sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün etrafınızda karşı pozitif yaklaşımlar ortaya koyacaksınız. İkili ilişkilerde yaşanabilecek ne kadar sorun varsa onun da üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Sıkıntılı durumları tamamen çözüme kavuşturmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Ayrıca, ikili ilişkilerde de eleştirel yaklaşımlar ortaya koymaktan kaçınmaya çalışın. Bugün özel hayatında yaşanan bazı sorunlar gündemini etkileyebilir. Bu durum özellikle kariyer anlamında yoğun geçecek bugünü senin için daha da zor bir hale getirebilir.
Fakat özel hayatında yaşadığın anlaşmazlıkları işine yansıtmamak konusunda dikkatli olmanı tavsiye ederim. Aksi takdirde çevrenden alacağın olumsuz yorumlar ve yapabileceğin çeşitli hatalar motivasyonunu fazlasıyla düşürecektir. Odağını elindeki işe vermeli ve akşama doğru içsel dengeni sağlamaya yönelik eylemlerde bulunmalısın. Terazi burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, odaklanma açısından ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebileceksiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Daha planlı hareket etmeniz gerekiyor. Terazi burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, doğru ve dengeli adımlar atabildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Başarıya odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Sizin için doğru olan ne ise, onu yerine getirmeye çalışın. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Ödemelerinizi zamanında yapmak için biraz daha zamana ihtiyaç duyabilirsiniz. Karmaşaya izin vermediğiniz sürece her şey daha da iyiye gitmeye başlayacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 8. sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kaygılı ruh hali içerisine giriyorsunuz. Dışarıya karşı güvensizlik ortaya koyacaksınız ve bu da insanlardan uzaklaşmanıza neden olabilir. Sizi engelleyebilecek her ne varsa ondan uzak durmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün aile içi iletişimlerinin yoğun olduğu bir gün olabilir. İletişim kurmaktaki başarın aile içinde isteklerini elde etmen konusunda yardımcı olacak ve yaşanan ufak çaplı sorunları çözüme kavuşturmanı sağlayacaktır. Öte yandan son zamanlarda sağlığın konusunda daha dikkatli davranmanı tavsiye ederim. Dinlenmeye vakit ayırmalı ve özellikle böyle bir dönemde tedbiri elden bırakmamalısın. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, sakinliğinizi korumaya çalışmalı ve yaklaşımlarınızı da ona göre yapmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmayın. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha bilinçli olmaya çalışın. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken de kontrolü mutlaka elinizde bulundurmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide 9. sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kişisel sorunlarınızı tamamen çözüme kavuşturmaya çalışmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Etrafınızda olan biten her ne varsa ona odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İç dünyanızdaki sorunların tamamen çözüme kavuşması gerekiyor. Kontrol sizde olduğu sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün hayatının her alanında garantici tavrını ön plana çıkarabilirsin. Herhangi bir adım atmadan önce sağduyulu davranman ve planlı hareket etmen birçok konuda başarı sağlamana yol açacaktır. Öte yandan özellikle ortaklı işlerin ile uğraşabilirsin. İletişimlerini arttırman ve düşüncelerin konusunda açık davranman karşındaki kişiyle ortak paydada buluşman konusunda yardımcı olacaktır. Sana tavsiyem, bu temkinli tavrını koruman ve sorumluluklarını başkasına emanet etmemen yönünde olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, gözden kaçırdığınız çok fazla şeyle karşılaşma ihtimaliniz var. Fikirleriniz doğrultusunda hareket ederken biraz daha dengeli olmanız gerektiğini de unutmayın. Olumsuzlukların üstesinden gelmeniz gereken bir gündesiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, cesaretinizi toparlamaya çalışmalı ve atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Başarıya odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Adım adım ilerlemek, sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Bugün, parasal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 10. sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlama şansınız var. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışmalısınız. Detayların her açıdan belirleyici olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız takdirde her şey istediğiniz gibi şekillenmeye başlayacak. Daha kontrollü olmaya çalışın. Bugün özellikle içsel anlamda kendini bir denge içinde hissedebilirsin. Bu durum hem özel hem de iş hayatına oldukça pozitif bir şekilde yansıyacaktır. Sana tavsiyem bugün yarım kalmış işlerinin üzerine eğilmen ve ilişkilerinde yaşanan ufak çaplı sorunları çözümlemeye odaklanman olacaktır. Bu sayede iç dengeni ve huzurunu koruyabilir, hafta sonuna kafan rahat bir şekilde girebilirsin. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kolay kolay pes etmeyen yapınız var ve bu da güzel gelişmeleri beraberinde getirebilir. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekmekte.
Oğlak Burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik göstermeye çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Rahat hareket etmek için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, parasal durumunuzu yakından ilgilendiren yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide 11. sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi her açıdan daha pozitif hissetmeye başlıyorsunuz. Tam olarak istediklerinizle karşılaşabileceğiniz bir süreçten geçmektesiniz. Var olan sorunların ve sıkıntıların da bu süreçte son bulma ihtimali var. Dengeler ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceğinizi iyi biliyorsunuz. Doğru olana odaklanmanız gereken bir gün. Bugün özellikle kariyer anlamında yeni ve kestirme yollar keşfedebileceğin bir gün olabilir. Karşına çıkan fırsatları mantık süzgecinden geçirmeli ve kararlı adımlar atmalısın. Bu sayede alacağın sonuçlar kendine olan güvenini fazlasıyla arttıracaktır. Öte yandan iletişimlerin yoğunlaşabilir. Bu durum çevren ile ilgili yeni yargılara varmana ve kafanı dağıtmana neden olacaktır. Sana tavsiyem çevrende motivasyonunu düşüren insanlar ile ilgili daha dikkatli olman ve kaybetmekten korkmaman olacaktır. Kova burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da var. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bugün içerisinde her şeyin istediğiniz gibi olma ihtimali var. Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmaya çalışmalısınız. Karmaşadan uzak durmanız gereken bir gündesiniz. Daha dengeli ve kontrollü olduğunuz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Fırsatları net olarak değerlendirebildiğiniz sürece kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi engelleyebilecek her ne varsa ondan uzak durmaya çalışmalısınız. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir sorun da yaşanmayacak. Pozitif etkiler alıyorsunuz ve bundan doğru anlamda yararlanmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun adımlar atmanız gerekmekte. Bugün sıradanlık ve alışkanlıklardan kurtulman gereken bir gün. Yaratıcılığını ortaya koymaktan çekinmemeli ve farklı yollar keşfetmek konusunda açık davranmalısın. Aksi takdirde denediğin yollar yeterli olmayabilir ve farkını ortaya koyamayabilirsin. Öte yandan yarım kalan işlerinin üzerine eğilmende fayda var. Hafta sonuna girmeden önce kafanı rahatlatmanı tavsiye ederim. Bu sayede endişe etmekten kurtulabilir ve huzurlu bir hafta sonu geçirebilirsin.
Balık burcu, aşk yorumu. Aşk ve ilişki hayatınızda bugün daha kontrollü ve planlı olmalısınız. Anlamlandırmakta zorlanabileceğiniz bazı sorunlar yaşanabilir. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli ettiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacaktır. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmalısınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Daha planlı hareket etmeniz gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan biraz olsun uzak durmalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.